Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Bugün Alican'la beraber Zula Herkes Tek Pompalı oynuyoruz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Alican'la beraber Zula herkes pompalı oynuyoruz.
Ve Alican ay yaptığın ayıptır.
Alican yaptığını
<laughs>
Daha kayda girdim.
Bizi.
Alican acımadı bize.
daha kayda girdim.
Neyse devam.
Ee, Alican konuşmamı yarıda böldü. <laughs> Ve intikam aldık.
Oo.
Ve intikam aldım.
Oo, intikamcıyım.
Tabii kanımız yerde kalmaz. Kaç kişiyiz şu an? üç kişiyiz. Biraz daha çoğaldık, çoğaldığımız zaman
Biz.
Çoğaldığımız zaman
Arkadaşlar bu arada benim pingim görmüş. Eren taba bas. Benim pingimi göster.
yüz otuz.
Pingim çok fazla, o yüzden kötü oynayabilirim.
<laughs>
Ezik falan yazmayın. Yani normalde iyi oynayan birisiyim. Oo.
Şu arkadaş bıçak kullanmasa.
Deliyim ha.
arkadaş bıçak kullanmasa
Ama ben adamları göremiyorum çünkü
Abi öldüm.
abi
haritayı bilmiyorum yani.
Alican pingin düzeldi. elli dört pingim var.
Bura ne?
pingin düzeldi.
Ah işte.
Haritayı ben de bilmiyordum ama.
Haritayı ben de bilmiyordum.
Oo, Rekmanya ayıptır ha.
Ee, Alican'ı indirmişiz. <laughs> Sen bizim girişimizi bozdun kanka. Evet Alican, sen yine mi seni öldürdün?
Ama şimdi evet, yine ben öldürdüm.
Alican sen yine mi sen öldürdün?
Bu arada benim sesim bana geliyor Alican.
Çok mu yankı yapıyor?
TeamSpeak'ten mi kaynaklanıyor ya? Oo pusmuş, şerif pusmuş.
O pusmuş.
Birinciliği almam lazım. Pusarak oynuyor. Pusarak oynayanları sevmiyorum ben bu haritada. Şu, şu da abi.
Adam bulamıyorum lan.
Abi efendim?
Efendim?
Adam bulamıyorum. Buldum galiba.
Biraz dolaşacağım, beleşe adam yok.
Baştan beleş abi.
Bazen pusuyorlar ki
Oo.
Bazen pusuyor.
pusanları, pusanları hiç sevmiyorum.
Seviye oldum.
Abi şu herif bir nasıl vuruyor ben onu anlamadım ki. Nereden geldi o?
Ya pompalı çalışmamışım ki ben.
Ulan senin o bıçağı var ya.
Ulan arkasına pusuyor lan adam.
Adam bıçak oynuyor ya. Pompalı oynuyor, adam bıçak oynuyor.
Bıçak oynuyor ya.
Alican yapma şunu.
Oo, fark etmedim senin olduğunu.
<laughs> İntikam.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Sırayla intikam oluyor. Şimdi ben alırım intikam.
Gel kanka, neredesin? Hop biri beni vurdu.
Hop dediğini vurdu.
Abi adama bak ya. Geliyor geliyor beni vuruyor.
Abi adama bak ya. Geliyor geliyor.
Abi benim sesim bana gelmesi var ya mü- müthiş olacak da benim sesim bana geliyor.
Lan vuramadım adamı. <clears throat>
Kim beni vuran adam benim bulmam mı?
Eren Timolak mı?
<laughs> Gel bak kanka.
Abi ateş etmedi. <laughs> Adam pompalıyla sıkıyorum ölmüyor ya.
Yalnız ateş ettim, ben sesini duydum senin. Geri döndüm, yoksa gidiyordum öyle dümdüz.
İşte pink gibi bir şey oldu. Aha abi.
Ama sen hiç ölmüyorsun. Hile açmış.
<laughs>
Arkadaşlar ben videoda hile.
O canla beni öldüremedin ya.
Oğlum pingime bak da gör.
Benim de bir an sen kayboldun işte, ben o yüzden sıkamadım sana. Yoksa yürüdüğün yolda seni indiriyordum direkt. Oo, biri beni kafadan aldı. Headshot yaptı biri bana. Abi şu aramızda
Aslında bu kadar çok olmuyordu normalde.
bıçak oynayan herifi atın ya. Bu ne ya?
Normalde bu kadar çok olmuyordu. Niye bu kadar fazla oluyor anlamadım.
Aynen şeyde olmuyor. Zula'da yok yani ping. İnternetim en kötü olduğu zaman da oynuyorum. Pingim altı yedi yani.
Acaba aşağıdakiler nerede mi kullanıyor bilemem.
Şu an pingim beş.
Her neyse.
Tam pingim beş.
Durumuza bakmayın yani. Arkadaşlar. Hay.
Nasılsın Alican? <laughs>
Kaçta bitiyor? ellide bitiyor.
Ya bir tane bıçak oynayan herif var. Nefret ettim ondan ya. Herkes bıçakla alıyor.
Denk gelmedi bana.
Pompalı mı oynuyoruz, bıçak mı oynuyoruz belli değil. Gitsin bıçak oynasın, bıçak oynayacaksın.
Adamı vuramadım. Adam dibimden vuramıyorum. Çünkü bilmiyorum çok fazla.
Nereden vurdu o seni?
Sen vurdu.
Abi beni de vurdu.
Valla masadan oldu.
Pingin yüz yetmiş bir. Abi ne yapıyorsun sen ping? Heh, şu an düzeldi tamam.
Abi bu sefer vurdum.
Ama geri artıyor.
Uf. Ne koydum? Oo Eren.
Hayır hadi be.
Hadi be.
Sonunda.
Ee, sen şey yapabilir misin ya? Benim sesim bana geliyor.
Ne?
Benim sesim bana geliyor. Ha şu an gelmiyor tamam.
Lan gelmiyor tamam.
Ha geliyormuş.
Ne yapayım anlamadım.
<laughs> Ya benim sesim bana geliyor ya, onu ayar- ayarlayabilir misin dedim.
He, hemen diyorum. Kısayım sesini. Arkadaşlarımızı da rahatsız etmeyelim bu konuda.
Aynen sabahtan beri geliyor. <laughs> Biraz değil tuhaf olur yani videoda. <clears throat> İzlerken.
Tamam mı? Bir konuş bakayım.
Ee, bakayım. Şu an şu an normal. Şu an yok sıkıntı.
İyi tamam, böyle kalsın.
Adaşı vurdum yanlış.
Sesin senin e, pardon. Senin sesin bana biraz kısık geliyor kıstığın için. Hani biraz daha yüksek sesle konuşabilirsin.
Tamam. Ben sen beni vurmadın değil mi? Yok başkası vurmuş. Sen vurdun sandım.
Oo Eren ya. Adam tuvalete girmiş ya.
Hadi be. <laughs> Yalnız orada combo oldu. Herkes birbirini vurdu.
Yaz dört beş kişi, beş kişi olduk.
Kaç kişiyiz şu an? beş kişiyiz güzel.
beş kişi olduk.
Güzel. Bıçaklı herifi indirdim. Adam bıçak oynuyor ya. Nefret ediyorum şu.
Arkadaşlar aranızda Zula oynayan varsa ee, ismini bize
<laughs> Aha, Alican hayırdır?
söylesin, biz ekleyelim, beraber gidip video çekebiliriz. <laughs> Yani lafa tuttum vurdum sana seni.
Seni on kere vurmuşum Alican. Aramızda ona dört. Öbür bir tane lider var, lider. Onu liderliği almam lazım ondan. Ki herif beni vur vurdu ya.
Ee, arkadaşlar burada da bir şey söyleyeceğim sizlere. Ben kendi YouTube kanalımda eğer ikimizin de abonesi varsa aynı. Ben YouTube kanalımda biraz ara verdim YouTube kanalımda. Bugün de boş olduğum için Eren de rica etti. Video çekiyoruz. Yoksa bilgisayar açmazdım yani. Eren'i ve sizlere kıramadım. Hadi be. Oradan üç kişi
Abi ben yanlışlıkla birini vurdum ha. Sonra biri de beni vurdu.
niye vurdun yanlışlıkla?
Çok tuhaf bir olay oldu.
Lan ya böyle bir şans olamaz ya. Adam önümde doğdu, pat diye vurdu ya.
Abi o kadar kişi aldım. Herif yandan beni vurdu ya. Bayağıdır ben bu oyuna sardım yani. Şeye sardım yani. Bu pompalı moduna.
Eren yalnız sen büyük konuşuyordun diyordun ya, ben bu oyunu oyunu lan.
<laughs> Ya bazen çok sinir oluyorum bu oyunda. Abi adama bak. Ha sen miydin o? <laughs> Ben de vuruyorum vuruyorum ölmüyor, ne yapmış bu?
Tap oldu.
Abi ne yaptın? Yapma Alican bunları. Videodayım.
Kanka burada hiç e, uzak sıkmayacaksan sağ. Oha adamın dört bin pingi var Eren. Taba bas acilen.
Kimi? Kimi? Oha ne yapmış o? Abi bende de ping oluyor onlar yüzünden. İki tane pingim var. Lag oluyor yani oyunda. Adam bir orada gözüküyor bir orada.
Adam bıçak oynuyor ya, ne kadar saçma.
İşte ben de onları sevmiyorum. Abi bıçak oynamayın diyeceğim de öldürüyorlar ki. Abi bir durun, herkese bir yazı yazmayın.
<laughs>
Bıçak oynamayın yazın biri ölürse.
Takla attım Eren.
Sen beni öldürün değil mi hocam? Yazı yazmaya çalışıyordum o sırada.
Oha adam ışınlandı gözümün önünde lan.
Hayırdır? Biri oğlum ne oluyor arkamdan vuruyorsunuz beni. Biri bıçak oynamayın yazsın ya.
Alıştım pompalıya.
Ben yazamıyorum.
Kanka alıştım pompalıya.
Adamın arkasından gidiyor, adam vuramıyorum. Şu an var ya izleyen arkadaşlar gülme krizine girmiştir. Adamın arkasındayım, adamı vuramadım. Alican yaptığın ayıptır ya. Elim terledi var ya, fareyi tutamıyorum.
<laughs> Kol bozuk hocam.
Abi adam tuvalete pusmuş ya.
Şu pingim de yüksek olmasa ya bugün böyle full internetim böyleydi ya. Bugün çok kötüydü internet. Of.
Olabilir.
Adam bir tane A F K var. Adam gidiyor hep bıçakla öldürüyor onu ya.
Aynen işte ben ona de- demin bıçak oynama yazacaktım. Şey oldu, öldüm yani.
Adam arkamdaymış lan.
Şu pompanın tek sıkıntısı mermi bitti mi?
Hayır, seni geçmem lazım.
Şu Eren Demirci diye bir arkadaş var. Adaşım olur kendisi. Deminden beri onu vuruyorum.
Hayır ya, ölmemeliydi.
Kazandım be. Aa, birinci olamadım. Neyse kazandım yine.
Ben de kazandım. Adamın üç pingi var ya.
Ee, kaç dakika oldu Ercan? Bir tahminin var mı?
Ee, takip etme.
Tamam, bir tane daha girelim o zaman.
Hemen bakayım oyun süresi kaç dakikaydı? on dakikaydı ama on dakika sürmedi işte. Bir tane daha girebiliriz bence. Sıkıntı olmaz.
Tamam, bir daha girelim.
İstiyorsan.
Yok girelim de şey.
Uzun video. <clears throat>
Bıçak oynamasınlar abi. Pompalı oynuyoruz, bıçak oynuyorlar. Benim bir önceki bölümlerimden de nişancı oynuyordum.
Yani oyunu oyununa göre oynaması lazım.
Adam gelmiş pistolle beni vuruyor ya tekliyle. Tabancayla oynuyor resmen.
Oyunu kurallarına göre oynaması lazım.
Yani neyse onu oynayın abi.
Herkes tek.
Kaç kişiyiz şu an? Oo, bayağı kalabalığız, tamam. Güzel. Şimdi zevki çıkar işte.
Hmm, gene öyle.
Yalnız güzel. Bir kişiyi aldım.
Bak gene geldi ya bıçak, adam bıçak diyor ya, böyle bir şey olamaz ya.
Bir tane daha vardı bıçakla, indirdim onu. Abi adam bomba atıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Daracık alanda oynuyoruz zaten, bir de bomba atıyor.
Ne koydu be?
Ercan seni göremedim mi ben? Abi vuramadım herif. Yalnız herkes birbirine yakın ha. Bayağı iyi oyuncular var şu an oyunda.
Rekmanya neredesin?
Güzel. Birini arkadan aldım. Abi bir yerinde dur be. Kim vurdu lan beni? Ercan biz seninle birbirimizi göremedik değil mi daha?
Aynen.
Daha bir merhabalaşamadık. Lan teke şeyleri sandalyelere sıkıştım.
Hadi be.
Abi herife bak, beni vuruyor ya. Geliyor gidiyor beni vuruyor. Kafayı yiyeceğim herif yüzünden.
Abi nasıl ölmüyor?
Yalnız pompalıyla yakından var ya hiç sıkamıyorum ha.
Abi adamın şansa bak ya. dokuz metreden indirdi bizi. Selamun aleyküm.
Yapma be.
<laughs> Merhabalaştık.
<laughs> Onunla görüştük yani.
Alica. <laughs> Ayıp oluyor.
Dur lan bildiğin.
Yalnız ortalık bayağı kızıştı.
Bir tane adam var. Üçüncü kez beni arkadan vuruyor. Tam üç kere arkadan vurdu.
Biri de tuvalete pusmuş, gittim indirdim herif.
Yalnız map çok karışık değil mi ya?
Şu an çok kötüyüm ya.
Oradan giriyorsun, oradan çıkıyorsun.
Aynen labirent gibi. Güzel bir kişiyi de aldım. Şu an gayet iyiyim. Umarım bozulmaz bu serim. dört kişiyi indirdim şu an.
Yani tam seni gördüm. Yanına geliyordum. Adam beni öldürdü ya.
<laughs> O zaman o benim arkamdan gelir. Of, birini indirdim. Hasiktir, biri geliyor.
Ya ah. Direkt kafaya attı adam.
Abi ya. Arkadan yaptığın ayıptır senin. Ve öndeki adamı vururken arkadaki adam gelmiş beni vuruyor. Hadi iyi, bombayla canımı azaltmıştım ya. Evet.
O adam bıçağı bırakmış ya.
Sonunda ya abi, bıçak oynamayın manyak gibi.
Yalnız gene kötü oynuyorum ya. Pingime bak arkadaşım ya.
Yapma reis, yapma reis. Güzel.
Dün böyle değildi bu internet. Bugün böyle oldu nedense.
Ee, ping olmuyor genelde bu oyunda. Benim pingim şu an beş. Hani ay sonunda hep bu pingle oynuyorum ben bu oyunu. Bazen on, on beş, yirmi oluyor.
Eren alır o beni aldı. Ah seni de aldı.
<laughs> Vurdum birine ama ölmedi.
Gel buraya gel tuvalette. Abi ya. Bak şöyle F P S'im sonra düşse. Ama nerede?
Ee, şu an kaçıncıyım? Abi birbirimize çok yakınız. Abi şu herifin silahı ne? Aynı silah kullanıyoruz. Adam beni tek atışta öldürüyor. Kuert diye biri. Ben bu olayı çözemedim var ya.
Yalnız herkesteki pompalı aynı. Hiç farklı pompalısı olan yok.
Aynen, ben bir önceki oynadığımda benim farklı bir pompalısı vardı.
Demek ki kimse pompalı kullanmıyor pek.
Hepimizi doğuruyordu. Ama yine ben ikinci olmuştum onda.
Herifin ödü koptu var ya, bir anda kafasına indirdi.
Benim aklıma çok komik bir şey geldi biliyor musun?
Efendim?
Bundan önceki Zula videonda, videonun başında ne söyledin?
Ne dedim? Ercan?
Hatırlıyor musun?
Kimi ya? Anlamadım ki. Ne demişim ki?
Kaldığımız yerden dikkat edin.
He. <laughs> Ay orada yazıyı gördüm. Yazıyı hani şey şey okumaya çalışıyordum.
Bana da oluyor bazen aslında biliyor musun? Yani normal bir şey bence.
Ne?
Oh be sonunda.
Vallahi ya vuracaktım seni de. Abi kayboluyorsunuz bir anda. Ben bunu anlamıyorum ki. Abi kim beni arkamdan vurdu ya?
Oyundaki en yüksek bana ait.
Yapmayın.
Neden acaba?
Ya bir anda kayda girdim. Orada da dikkat ediyoruz yazıyormuş.
Karşıda dikkat yazısı yazıyordu.
Aynen direkt devam diyecektim, dikkat ediyoruz dedim.
Abi ne güldüm orada var ya ya.
<laughs> Ben de güldüm zaten de. Acımam.
Yorumlarda bir arkadaşımız bahsetmiş. Çok komik.
<laughs> O bir an işte şey oldu.
Oha doğar olmaz vurdu adam be.
Demin ben de birini öyle yaptım. Hop.
Öldü be sonunda öldürebildim.
Hop.
Oha.
Ne oldu?
Abi öyle bir ping var ki adam bana sıkmış. Adam sonradan diğer odadan çıktı yani. Düşünebiliyor musun?
Abi nasıl indiremedim ben seni? Drogba'yı indiremedim. Drogba mı ne adı? Aynen Drogba'yı. Abi adama bak, iki kere beni vurdu. Manyak bir o şey ya. Ya manyak. Kaçıncıyım ya? Düştüm yine üçüncüde. Birini gördüm ama gitmemişsindir umarım. Ulan yakınımda durmayın, sıkamıyorum ki. Önündeki adamı indirmek çok zor ya. Abi birini öldürdüm. Görüyor musun sen hocam? Sen neredesin?
Abi adam arkamdan gitti.
Ben seni göremedim bayağıdır ya.
Abi bir tane adamda farklı pompalı var.
Ya aynı pompalı da ucunda bir farklı bir şey var. Ha aynen. Birinde farklı var.
Tanesinde var ya. Bak beni öldürdü az önce.
Ben birini öldürürken arkadan biri bile beni öldürüyor. Çok bu haritanın sevdiğim yanı da belki biraz bu ya. Böyle tam birini öldürürken arkadan geliyor birisini öldürüyor.
Adam ölmüyor ha.
Abi ya uzaktan. Sen kaçıncısın? Neredesin sen?
Yalnız dört beş kere lideri öldürdüm üst üste.
Şu lider liderle oturmamız lazım.
Oha! Nereden vurdu adam?
Bir de hiç ummadığın ardına arkandan geliyorlar ya. O manyak bir şey oluyor ya. Bak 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 tuvalete girdi bak.
Abi ping'e bakar mısın? Eren ne, ne oluyor biliyor musun mesela?
Abi adam tuvalete girdi lan. Ne oldu?
Adamla karşı karşıyayız mesela. Adam sonra odaya girdi.
Hı.
Gelip beni de öldürdü o sırada. Sonradan beliriyor yani beni öldürdü. Evet olsun internet. Ne diyeyim ki yani.
Alican kaç canın var kanka?
Efendim?
Kaç canım var diyorum, sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor.
Ben ışınlanıyorum ya, belki temas ettiremiyorsun.
<laughs> Senin kilini başkası aldı.
Adam duvar arkası vuruyor beni ya.
He?
Öyle gözüküyor ya. Adam duvarın arkasından vuruyormuş gibi gözüküyor bende.
Abi ben niye öldüm ya?
Abi en aşağıya düştüm. Çok kötü oynuyorum.
Abi ya. Adam kafasına sıkıyorum ölmüyor ya. Ben böyle bir şey göremedim. Görmedim yani. İlginç. Hadi yerde
Elime farklı pompalı geçti, öldüm ya.
yerde spas var. Abi
Ya kaçmıştım ben ama ya.
sinirleniyorum var ya. Biri bana sıktı. Hadi. Birinciyle alamayacağım ya. Adamlar uçtu gitti.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Şu var ya, internet kafenin tam önü var ya. Olağanüstü sıkıntılı tam şu orta taraf. Süre bitti ha. Kaybettik.
Abi son anda bombaya döndük, tamam.
Hadi be. Kaybettim.
Ne demek daha hadi. Sen de mi kaybettin?
Aynen. Dördüncü oldum ya. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.